Adım Narin Karaca. Çukurkuyu. Çukurkuyu yaylası, Çiçekli Bel. Çiçekli Bel. İşte burada koyun sağıyor. Çekiyor, peynir yapıyor, yağ yapıyor. Bu bucağımız olur.
Ne işe yarıyor bucak?
İşte aldıklarımızı buraya buzdolabı bir örtüyor. Yağımızı, peynirimizi, fazla gelen meyvelerimizi buraya örtüyor. Bastırık yapıyor. Yani sabah kalkınca açarık, soğuduruk, geri örterik.
Akşamlar nasıl geçiriyorsunuz vaktinizi?
Akşamlarda işte kadınlar, komşular bir araya toplanırık, otururuk, çay içerik, azıcık sohbet ederik. Ondan sonra herkes evine dağılır gider.
Sabah kaçta başlıyor gününüz?
Sabah 6'da işte 6'da kalkarık, bıçağın ucu kalkarık. Ondan sonra bıçakları örterik, bu bastırık, geri yatarık. Saat 7'ye kadar, 8'e kadar, isteyen 9'a kadar yatar.
Öte. Birer ağrı kesici getirseydin içerdik. Ne diyelim senin fotoğrafını? Hasta şuradaki ölücü.
Birer de şarkı söyleyin de.
Şarkı da söyleyemem.
Şarkı da söyleyemem, türkü de söyleyemem. Belim ağrıyor, hastayım.
Söyle bir şarkı bakayım.
Kadın kızım ben hiçbir şey bilmem.
Eski şeylerden, manilerden söyle de bilin.
Eski de bilmem, ben yeni de bilmem.
Al şunu. Siz bilirsiniz.
Ben daha yeniyim, deli anlıyım. Ben eskine bilemem. Kınalısın. Sen şu ak kadın cicini iyi bilir.
Heh, çek çek. Bu yana kaldır istiyorsan.
İyi bak tutmadı bir on hülyanı.
Orayı da tutalım. Tutmadı Hülya, yiyormuş herhalde.
Ne görüyorsun?
Hiç duymadım doğrusu şimdi, yalan söylemeyeyim.
Hülyanı da iyi avradımış. Gamberi iyi bulmuş almış.
Çek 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 çek. Çek. Miramana çek.
Çekeyim mi?
Çek. İyi.
Tamam mı?
Altına sabiye zıybancığı koydurdu yaşlarım diye.
Tamam.
Şimdi bunu doğru şey yine çaprazı nereye etti bu şey?
Ne koydu? Şöyle edeceğiz. Şöyle.
İyi iyi.
Kezben eni nereye boyu nereye yine çapraz oldu.
Şöyle. En.
Dönder şunu bakayım.
Çapraz olmadı. İyi.
Kız hani bunun ağzı yani böyle ha?
Sen şöyle döndüreceksin.
Dönder şunu Mihrimah.
Al al al.
Döndüreceksin.
Ha şöyle gitsin.
Ha öyle işte. Yürümene doğru.
Ha şimdi yapacak ne yapacağız?
Hadi şöyle katlayacağım şöyle.
Hadi kat bakalım.
Şöyle. Oraya katlayacaktın.
Böyle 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 böyle.
Tamam tamam öyle öyle.
Dur bir sabret.
Dur Sabiye. Şuraya da. Şuraya da.
Abi oturuyor konaklarda yaşlarım diyesice.
Dur şöyle at. At atın şöyle ha.
At at ileri çek.
Ha yığılmasın ha.
Ha,
Ha.
Yığıyorsunuz.
ya otur şöyle.
E canım sen de niye orada oturuyorsun da geliyorsun?
Oturur, oturur ben bir tukanetçi otur.
Biliyorum da. Tamam. Elin anam dizimden davranamıyorum. Ne edersen sıkıp at şuraya iki ebille.
Kirli kirli avratları ne çekiyorsun sen?
Düzelt orayı Hülya. At atın bakayım orayı.
Ha, at üstüne.
At Kezben bunu.
Olmadı Mirem ana şuracık geniş. Çırp bu yandan şey Kezban.
Düzelt kendini düzelt onu.
Dur. Kezban çırp ha.
Ha, tüh.
Yine yığıltılı.
Yine
Yığıltı.
Oldu, oldu, oldu.
Ama yok yığıltılı oldu.
Öyle mi?
Yığıltılı oldu.
Şurayı çek şöyle şu.
He.
Dur.
Ha, orayı çek küllagından doğru. Ha, şurayı da şu yanına.
Baba da bir başaran yok vallahi.
Şurayı da şu yanına. Başı ben hiç bilmem bunları.
Ben de bilmem ben.
Ben anam bilmem. Torbayı bilirim.
Dur.
Ha, dök dök dök. At at at.
Dur.
At at at.
At at Mirem at bu ya doğru at. Şuraya da.
Ha, oraya da o yanına. Ha. Başlayın.
Ser benim üstü elime doğru serin. Altından ser biliyor.
Tamam.
Dur atma orayı da ser, orayı da ser.
Sereceğim, sereceğim, sereceğim.
Serecek serecek. Ser. Şimdi oldu işte.
Hem de güzel oldu.
Tut Hülya atası.
Bizi götüreceksin, televizyona vereceksin.
Ama neyse televizyon bizi.
Nasıl vereceğiz Dünyaya niye geldim?
Ama ne
Televizyon bizi
Televizyona vereceğiz diye geldim.
diyecek televizyon bizi?
Kitapla mı basacağız?
Kaç kız kaç.
Koy. Böyle bir yana döne kitap soruyor, koy.
Atın taşları. Getir hülya.
Ortaya önce bir bırak gitti ha.
Dur şunu atalım ortaya.
Taştan taştan.
Gel.
Al Meryem.
Al şunu koy, onu kesin, şuraya koy.
Şurada da var büyük taş, dur orada.
Getir, getir de, getir de.
İyi iyi taşlar burada.
Oh aman bilim kırılıyor, bir ağrı kesici getirseydin şurada içerdik. Ne oldun da boş boş bizim resmimizi çekmeye alıyorsun, kirli kirli şurada bizi oturtuyorsun şuraya.
He.
Yaylaya niye geldik? Tabii resmini çekiyor.
Kimin kızısın sen?
Getir şurada.
E? Bizim köylü müsün?
Yok değilim.
Bu başka yer.
Nerelisin?
Borluyum ben.
He, su var oraya düşen, aman değil, dikkat et, arkanda su var.
He orada şey var.
Şuraya bırak, şuraya.
Gönderiyor, çekiyorsun avratları, atırıyorsun. Çek. Kız beni çek bakayım. Git öte yanımdan.
Getireceğim ki.
Beni gideceksin çekip de koca karıyı.
Getireyim mi? Getir. Şu şeylerden şu kulaklarına. Ne öğrenim kızım, iyi öğrenim.
Ama sabi.
Sen öldüğünü
Aşmışa yıkıldık şu aşmışa. Aşmıştan kavga oldu orta köylüyle. Geri göçümüz geri döndü, Niğde üstü. Eve vardı. Geri bir gün durduk, geri oradan buraya geldik. Oradan hayvanları tuttuk, bu yaylalara çıktık. Ya neler çekti eskiler.
Ne güzel görünüyor Meryem.
Yeniler rahat.
Otun içinde de.
Arabaya biniyor, taksiye biniyor, buraya geliyor. Biz neler çektik kızı.
79'da yol açıldı.
He işte yol ne zaman açıldı kız?
79'da.
70'i 80'i bilemem ben. İşte öyle. Kınalı.
diyorum araçlar yol düzenli değil, araçlar şey diyor, yıpranıyor, taş değiyor altlarına, üstlerine, gidemiyor.
Değildi, yol yaptırsınlar. Bizi yani öte yanı asfalt da bu yanı bizim bu yanı esik küsük.
Ondan çıkamıyor. Kurban olduğum kızım, kim memnun buraya gelmeden ama ne yapalım? Çoban olduk geldik. 8 seneden ki.
Bu teyzen gelmiyordu da kocası çoban olunca mecbur geldi.
Ama yaylar depolalı geldi kaderi bize ne çeksin.
Telefon yok, iletişim yok, gece gündüz hasta olsan araç gideyim geleyim diye nadir şeyin kapısı halbuki.